Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve kırk beşinci videom olacak bu benim YouTube'daki. Neyse hadi başlayalım. Çift hesaplaşma oynayacağım. El Primo ile oynayacağım. Görevlerim var. Başlayalım. Abi Leon var adamda. Ya ooo. Maşallah adam biriktirmiş. Leon çıkmış adama da bende niye kasıyor? Yokmuş lan burada. Lan. Eyvah eyvah eyvah. Leon var, El Primo da var. El Primo aldı ama beni. Adam bak şurada bak. Benim adamım bu, oradaki adam da anam. Ha, onun da arkadaşı da ma oh maşallah. Öldük. Bugün biraz kötü oynuyorum şansıma nedense. Aa, ben de öleceğim. Kaybedeceğiz. Evet, ben kötü oynuyorum bugün. Maalesef öldük. Aa, artı üç yedik çok kötü oynamamıza rağmen. Şimdi savaş topu oynuyoruz. Anam lan. Yalnız adamlar bir şey diyeyim mi? Bir şey bir şey diyecektim de unuttum. Kas, kasıyor, bayağı kasıyor. Abi ne oluyor? Hadi gol gol lan. Lan nasıl? Çizgide tuttu ya topu. İnternet gidip gidip geliyor. Anam. Ne biçim kasmaydı lan öyle. Anam. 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 Eyvah. Hayır ya. Arkadaşlar durdurmuştum. Top tam şuradaydı. Tam çizgideydi bizim şu. Dondurmacı eleman var ya. Dondurmacı hikayem. O topu kurtardı. Bu kim? Aa, canı on dört. Aa. Oy. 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 Bazuka çarptı bana. Hadi bakayım. Anam. Ne biçim donuyor ve ne biçim dalıyorlar. Şu an yürüyemiyorum bile. Acayip pis donuyor. Çünkü internet gidiyor. Abi bir dakika öl ya. Ya nasıl gol yeriz ya? Ömer nasıl gol atıyorsun? Oo, gücümü ne zaman kullandım? Gücüm ne zaman yansıdı? Of. Bir gol daha yedik. Ne güzel.
Oynamıyorum ben yo. Arkadaşlar şimdi Brock'la oynayacağız savaş topunda. Diyemiyorum. Arkadaşlar savaş topu elimize girdik. Bir dakika. Hayır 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 hayır, hayır öleceğiz. Bu arada gerçekten öleceğiz. O ölmedik la. Öleceğiz dediğimizde ölmeyiz. Ölmeyeceğiz la, biz yeneceğiz dediğimizde. Aşama ağzımı açtım. Ama nasıl gol yedik? Tamam devam ediyoruz. Bir dakika. Ay al kanka sen. Dur ben kendi canımı bastım. Arkadaşımınkini de basaydık. Ana! Lan! Top bende zannediyorum. Top bende değil mi? Ver kanka. Al. Almıyor. Alacaksın neler vuracaksın. Ama yapmıyor. Ha gol. Gol mis gibi gol mis. Arkadaşlar bana ne oluyor ya? Oynayamıyorum. Tamam bu dördüncü dakikadan sonra gerçek oynayışımı yapmaya başlıyorum. Al kanka. Sana basalım şu canı. Sen de heh, gerçek oynayışı gördünüz mü? Böyle, böyle dedim ya. Kesin şimdi gol yiyeceğiz. Anam. Tamam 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 ben gol atacağım. Ben gol atacağım. Hayır hayır çekil önümden. Çekil önümden. Lan nasıl ya? Arkadaşlar o neydi ya? Ben gol attım ama golü geçmedi. A- abi topu aldılar. Tamam top bende, kontrol bende. Merak etme. Anam. La kontrol bende falan değil la, kontrol onlarda. Git git Atmen gelir bak. Atmen gelir o. Aha. Al sana gol. Muhteşem. Vah, vah. Ama nasıl yendik? Lan nasıl bu kadar az doldu? Yippi. Arkadaşlar video biraz kısa oldu ama. Bitiriyoruz. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.